Gözünüzün önünde hayal edin dört yapraklı yoncamız. İlk yapraktan başlarsak bu ilk yaprak süt ve süt ürünlerini temsil ediyor. Bu hafta özellikle çok fazla karşılaştım yağsız süt ve süt ürünlerinden biraz korkuyoruz sanki. İçinde acaba katkı maddeleri mi var, nasıl yapılıyor tedirginlik duyuyoruz. Halbuki onlar da en az yağlılar kadar doğal. Sadece içinden yağı alınmış. Dolayısıyla fazla kalori almamızın önüne geçebiliyor. O yüzden gönül rahatlığıyla bu süt ve süt ürünleri grubunda yağsız olan alternatifleri tercih edebilirsiniz.
Bu çok önemli çünkü gerçekten insan artık öyle bir hepimiz ürktük ki bir maddeye dokunulunca biz aman diyoruz. Aman bunu işlemişler, bir şey olmuş.
Evet.
Süt ve süt ürünlerinde yağı az olanlar sadece yağı alınmış. Yani başka özel bir işlemden geçirilmemiş.
Kesinlikle geçilmemiş. Biliyorsunuz pastörize ve sterilize sütlerde yüksek ısıda sadece mikropları öldürülüyor ve o şekilde soframıza geliyor. Dolayısıyla gönül rahatlığıyla kullanabiliriz.
İkinci yaprak etler.
İkinci yaprak etler. Bu çok kalabalık bir grup. Çünkü bu et ve et ürünleri grubunun içerisinde yumurtamız var, kuru baklagillerimiz var, etimiz, tavuğumuz ve balığımız var. Ve kuru yemişlerimiz var. Kuru yemişlere de yağlı tohumlar da diyoruz aynı zamanda. Onlar da çok iyi protein kaynakları. O yüzden et grubunun içerisine giriyor. Bunları dönüşümlü olarak beslenmemizde mutlaka bulundurmak önemli.
Yani etin yerine kuru baklagilleri de kullanabiliriz diyorsun. Hemen üçüncü tabağa geçelim. Üçüncü yaprağa geçelim.
Evet.
Üçüncü yaprak meyve sebze günde 5 öğün.
Evet. Günde 5 porsiyon mutlaka en az sebze ve meyve yememiz gerekiyor.
5 porsiyon. Heh.
Ülkemiz biliyorsunuz çok zengin. Çeşit çeşit, yüzlerce çeşit sebzemiz, meyvemiz var. Bu noktada birazcık annelerin yüzü asılıyor. Oğlum sebze meyve yemiyor. Benim oğlum var ya, <laughs> oğlum kızım sebze meyve yemiyor diye.
<laughs>
O yüzden muadillerini yiyebilirler. Elma sevmiyorsa armut yesin, ıspanak sevmiyorsa fasulye yesin. Hiç önemli değil.
Peki son yaprağa geliyoruz. Demin söyledin tahıllar. Tahıllar biz Türkiye Guinness rekortmeniyiz biliyorsunuz bu ekmek tüketiminde. Tahıllarda %60'ı besinimizin bunlardan gelmeli dedin. Karbonhidrattan gelmeli dedin.
Evet. O konuda hiç sıkıntımız yok. Tek sıkıntımız tam tahıl tüketiminin az olması. Hep bahsettiğimiz gibi. Dört yapraklı yoncayı şöyle kullanın lütfen. Tabağınızı dörde bölerek düşünün ve tabağınızın içinde her gruptan bir besin olsun her öğününüzde. Böylece dengeli bir tabak yaratabilirsiniz.